Tamam, şimdi şunu da koyduk muydu? Tamam. Yerleştik buraya. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Survivor Adası onuncu bölümü çekiyoruz ama başka bir adadayız. Önceki bölümü izlemeyenler kesinlikle izlesin çünkü Havin'in bize yaptıklarını izleyin biraz. Havin geldi, <clears throat> işte patlattı falan filan. Öyle şeyler yaptı. Biz de maalesef ki buraya taşıma kararı aldık. İşte böyle taşındık.
Evet böyle. Benim evime gir.
İsmail'in evi de böyle akvaryum yapmış. Şöyle eski eşyalarını yine buraya taşımış. Böyle evi. Bir dakika ben de evimi göstereyim size.
Arkadaşlar bu sandık odası yaptı ha.
Evet arkadaşlar, yine bir sandık odası yaptım ama maalesef ki başkan yeri yapamadım. Bakın.
Diğer bölümde yaparız ya.
Hmm.
Bakayım kılıcım kaç vuruyor? Ay e, yayım kaç vuruyor?
Aa, güç bir mi? Bende de güç bir var.
Bakayım. Bir buçuk.
Bir buçuk. İki. Benim iki yok.
Bir altayım lan. Bir buçuk. Ya seninki daha güçlü. Kılıçlarımızın gücünü.
Tamam hadi.
Bir dakika canım dolsun.
Benim de olsun.
Doldu.
Vur.
Vur sen.
Sen vursan.
Bir.
Bir. Benim. Bir.
Bir. Bekle çok hızlı. Double jump'la.
Ben.
Ay. Double jump yapacağım. İki vuruş. Bir buçuk.
İki kalp. İki kalp. Bir yaptım. Ay bekle.
İki kere vur.
Bir, iki.
Bir bir tane. Ben de bir buçuk vurdum. Hadi.
Böyle.
Lan bir buçuk. Ben
Bakayım. Oğlum kılıçlarımız çok güçsüz lan.
benim mi?
Ben büyük kaldırıcıdan kaldıracağım büyümü.
Ben de yapacağım.
Gelme ya. Benim neyse ki büyük kaldırıcı yapmıştım. Yes, büyümü kaldırdım bak. Büyülüydü, büyüyü kaldırdım. Şöyle. Üç.
Oğlum sen çok mu fakirsin?
Heh, kırılmazlık bir. Gel ise vurayım. Kaç kalbin gidiyor?
Bir.
Bakayım. Ya bir göster göster.
Bir işte.
Bak işte büyük kaldırıcıdan bak.
Ben de kaldıracağım. Bir mermisi nerede?
Geri bitirdim. Gel vur, gel vur. Ay vurayım, vurayım.
Bir kalp.
Lan bu ne?
Bir dakika.
Çıldıracağım.
Evine bir geleceğim, bir şey yapacağım.
Gel, büyük kaldırıcı burada değil. Gel burada.
Diyorum ki büyük koyacağım ben bunun üstüne.
Ha, ha.
Evet.
Al.
Büyük koyacağım üstüne. yirmi ile benim valla.
Al.
<laughs>
Hepsi benim say.
Yo ne alaka.
Aa bekle bekle biraz daha vereyim.
on tane var.
Bekle bir dakika.
Şey. Ya oğlum ya. yedi tane var.
Bir dakika çok uzun sürdü bu. Al sekiz. Hayırını gör. Sen de bize bir elmas verirsin ya.
Ya. yedi.
Aa geri... Lan senin niye büyün benim gibi geliyor?
Bekle bir dakika. Bir dakika bakayım kaç vuruyor. Bir dakika.
Hiç vurmuyor.
He, zırhlardan. Zırhları çıkart.
Tamam.
Zırhlardan da.
Vur.
Ay görmedim görmedim bir dakika.
Gitmiyor.
Olsun. Dört.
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 Benim benim.
Dört.
Peki ya böyle gel gel böyle.
İki kere. İki kalp.
<laughs>
Ben sana. <laughs> Mami. İki kalp, üç kalp. Ben kaçar.
Gel gel kaçma kaçma gel.
Çık lan, ben seni istemiyorum. Aa, bunlara da güç verir lan. Yaylarımıza güç verir.
<laughs> Hadi gel yaylarımızı test edelim.
Bakalım hadi gel. Vur. Bir dakika canım dolmadı. Ağzını sıçayım. Eşyalarımı al ver bana.
Levellerini aldım sadece. Niye ışınlanmıyorsun? E, git lan git lan. Neyse. Arkadaşlar biz de ne yapalım? Ne yapalım? Aa burada göğüslük var, alalım.
Alma lan o beni.
Aa.
Çalarım lan eşyalarımı. Bekle çal.
Al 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 tamam al.
Dur lan.
Al.
Al. Al. Al.
At at at. At at ver lan. Levellerimi ver.
Attım lan. Attım. Ay. Oğlum ne oluyor lan? Vay gidiyorum. İso gel gel ya. Bir dakika bekle. İso gel P V P atak. P V P.
Ben tamam tamam.
Ne oluyor?
Kılıcımı ver. Kılıcımı ver kılıcımı. Kılıç.
Ben dedim. <gasps> Şimdi senin ben. Bir dakika arkadaşlar. Küçük bir tatsızlık yaşandı. Zaaaa!
Bunlara.
<laughs> Ellerini gebertim.
Amına kodumu. Amına amına kodumu. Amına kodumu. Ama a a.
Öl! Öl!
Allah.
Lan enayi bir sürü eşyam buradaymış. Gelip geçmiş. Gel gel gel.
Ama a a.
Ya! Arkadaşlar bu beni gebertiyor ya. Ver eşya.
Vurma lan.
Ya yapma ya. Kovacağım seni şimdi.
Tamam tamam ya hadi gel.
Ver lan eşyalarımı, hepsi gitti.
Al hadi al.
Kılıcımı ver.
Al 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 al. Allah'ım. Ben. Kılıcım bende değil.
E ben, ne bok sende o zaman? Ne sende ne sende? Kaç kaç kaç. Ben, ben de bunları indiririm, çok mu zor?
Ya!
Ne vuruyorsun lan?
Amına kodumu, amına kodumu.
Ne vuruyorsun lan?
Sana bir daha ben eşya verirsem bekle sen. Arkadaşlar görüyor musunuz şimdi? Hayvanlarımı öldürdü.
Ben sen şimdiden bunu istiyorsun galiba.
Ya dışarı şimdiden bunu istiyor o zaman. Gel. Gelme. Ya ne ne ya ne ne?
Geliyorum.
Ya kovacağım seni.
Bu. Tamam.
Kovuyorum kovuyorum bekle.
Ya.
Kovuyorum tamam. Bak.
Tamam tamam al ya. Al atıyorum.
Eşyalarımı istemiyorum, git başımdan.
Öldürme. Al eşyalarını.
Hadi git başımdan, git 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 git.
Ya eşyalarını al.
Bir zahmet gitmeyi başardın.
Kılıcım canım kılıcım.
Bak gelme diyorum sabahtan beri.
Bir.
Ya amına koyacağım seni.
<laughs>
Bu saatte sonra kovmazsam seni orospu olayım orospu.
Tamam tamam.
Siktir git amına koyayım piç. Piç. Amına kodum. Sabahtan beri gelme gizli yerime diyorum. Bekle ben de senin elmaslarını çalacağım. Gizli yerini de biliyorum zaten baştan beri.
Ya. Ya ama.
Pislik.
Ya ama.
Çöplerini bana bak. Bana ne?
Ya ama.
Alacağım, sen beni sinir ettin.
Ya ama. Ya ya. Ya bozma halılarımı.
Ya biliyorum hal geri koyacağım ama.
Ya.
Al.
Ya sen yapma.
Biliyorum buralarda sandı. Aa, buradadır kesin ya fakir.
Ya sen, sen ya. Ya sen yapma ya.
Mesela dört elmas.
Ya yapma ya.
Dört elmas olur. Dört elmas iyi gelir.
Yapma.
Hemen sen bizim gizli sandın. Sen benim gizli sandın bak.
Ya almıyorum ben senin gizli sandığını. Boncuklarımı.
<laughs> E ya ne yapayım, bir şey de olmuyor bana. Ölümsüzlük tutayım. <laughs> Arkadaşlar şu anda <laughs> domuz gibi film çekti ya. Aa, ayı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.